İyi günler arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz diyorum. Ee, şimdi bugün şöminemizi yakacağız. Sizlere tenekede tavuk yapacağım. Benim de ilk tecrübem olacak. Sizlerin de görmesini istedim. Buradan görüyorsunuz şu şekilde. Şimdi öncelikle alüminyum folyomuz var elimizde. Şöminemizin içine onu yerleştirdik. Şöyle bir görmeniz için şöyle tutayım. Böyle bir aparatımız var. Böyle bir aparatımız var. Genelde kampingdekilerin falan kullandığı bir aparat. Tavuğu buna geçiriyoruz. İçinde demirleri var, görüyorsunuz. Tavuğu buna geçiriyoruz. Çok kolaylık oluyor. Daha sonrasında şöyle tutayım. İyi görebilmeniz için. Bunu bu şekilde buraya sabitliyoruz. Şimdi bir parça alüminyum folyo yapacağım. Alüminyum folyomuzu da tavuğumuzun üzerine kapatıyoruz. Şu şekilde. Evet. Pikniğe falan gittiğinizde bu aparatınız varsa eğer çok rahatlıkla bir tavuk yapabilirsiniz. Biraz işlemi uzun sürüyor sadece. Evet, tenekemizi de geçirdik. Şimdi topla, odun toplamıştım. Topladığım odunları kenarlarına yerleştireceğim. Ustalarım var bugün yine. Onlara tavuk pişireceğim. Benim de ilk deneyimim olduğu için umarım aç kalmazlar. Bakalım ortaya nasıl bir tavuk çıkacak, ben de çok merak ediyorum. Şimdi iki tarafını çevirelim. Bugün hava güneşli ama soğuk. Şimdi yakmayı deneyelim. Bakalım başarabilecek miyiz?
Kuru odun ve çıra olduğu sürece ateşimizi kolaylıkla yakabiliriz. Eşim ormana gittiği zaman genellikle orada ateş yakıp öğle yemeklerini bu şekilde yapıyorlar. Tavuk bu arada ayın yemeği oldu biliyorsunuz. Fiyatından dolayı. Burada odunlarımız var, onları alıyorum. Şimdi şuradan geldim. Bunu şimdi kontrollü bir şekilde e, yaklaşık bir saat boyunca pişmesi gerekecek. Kontrol edeceğim. Yanındayım. O zaman sizinle de bir saat sonra görüşmek üzere. Merhabalar, yine ben. Ben geldim. Şimdi tavuğumuz olmuş. Ben kontrol ettim. Böyle nar gibi kızarmış. O zaman alma vakti diyorum. Bakalım ne çıkacak. Evet, yavaşça tenekemizi alalım. Of of of. Of. Of of. Enfes görünüyor. Enfes görünüyor ama bakalım kurtarabilecek miyiz tavuğumuzu? Yandı biraz. Tavuğumuzu kurtarabilecek miyiz burada?
Şimdi evet, olmuş. Biraz sıcak, bayağı sıcak. Evet. <laughs> Başardık. Şimdi bu durumu görmenizi istiyorum. Siz de sevdiklerinize nar gibi tavuklar yapabilirsiniz. Sesi duyuyor musunuz? Bundan sonra misafirlerime tenekede tavuk yapacağım. Bakın nasıl kızarmış. Nasıl güzel. Evet, içi de pişmiş. O zaman bize afiyet olsun diyelim, ne diyelim. Görüşmek üzere.